Merhaba arkadaşlar, Ünite 4 alıştırma 28 ile sizlerle beraberiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Burada tam sayılı kesirleri şu şekilde parçalayabiliyorduk arkadaşlar. 1206 artı yanındaki kesirli ifadeyi artı olarak yanına 1 bölü 6 olarak ekleyebiliriz. Eksi 1206. Payda kısmında da aynısını yapacağız. 3002 artı 1 bölü 3 eksi 3002. Üst tarafta 1206'lar, alt tarafta 3002'ler birbirini götürmüş oldu. Üst tarafta ne kaldı? 1 bölü 6. Alt tarafta ne kaldı? 1 bölü 3. Şimdi bölmeyi uygulayacağız. Üst tarafı aynen yazıyoruz. Çarpı alt taraftakini 3 bölü 1 olup tersi yazdık. 3'ü 3'e böldük 1, 6'yı 3'e böldüğümüz zaman 2. Buradan cevabımız 1 bölü 2 olarak gelmiş oluyor. Şimdi ilk olarak şuradaki işlemi yapacağım arkadaşlar. 1 bölü 3 artı 5 bölü 6. Bunun paydayı 2 ile genişletirsem 2 artı 5 bölü 6 yapar. Buradan ne geldi? 7 bölü 6 geldi. O zaman 2 artı 7 bölü 6'yı ters çevirip çarpacağız. 1 çarpı 6 bölü 7 oldu. Burada da 20 bölü 14 var. Bu da bölü olduğu için bunu da ters çevirdik. 14 bölü 20. Hemen sadeleştirelim. 7 ile 14'ü sadeleştirdik 2. Buradan 20 artı 6 ile 2'yi çarparsak 12 bölü 20 yapar. Bunun payda gizli 1 var. Ben bunu 20 ile genişletirsem 40 artı 12 bölü 20 oldu. Buradan ne gelir arkadaşlar toplarsak 52 bölü 20. Her birini 4 ile sadeleştirdik. 13 bölü 4 değil 13 bölü 5 olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Alt tarafta payda eşitleyecek olursak bunu 3 ile bunu 2 ile genişlettik. Ne yapar arkadaşlar burası? Ayrı olarak bunu yazayım, sonra ekleyeceğim. 3 artı 2 bölü 6 ne oldu? 5 bölü 6. Üst tarafta şurada işlemimizi gerçekleştirecek olursak 2 ile 1'i çarptık. 2 1 eklediğimiz zaman burası da 3 bölü 2 oldu. Alttaki kesir çizgimizi yazdık. En altta 5 bölü 6 vardı. Şimdi üst taraftakileri yazacak olursak 1 artı 2'si var. Üst tarafta da 3 bölü 2'si var. Eşittir. 1 artı 3 bölü 2'yi aynen yazıyorum. Buradaki 2'yi ters çevirirsek 1 bölü 2 oldu. Paydamda da 5 bölü 6 var. Eşittir. 1 artı burada arkadaşlar 3 ile 1'i çarptık. 3, 2 ile 2'yi çarptık. 4 yaptı. Paydam 5 bölü 6. 4 ile 1'i çarptım 4. 3 eklediğim zaman ne olur? 7 bölü 4 olur. Bunu aynen yazdım. Alttaki ifadeyi ters çevirip çarpıyorum. 6 bölü 5. Burayı çarptığımız zaman arkadaşlar 42 bölü 20 olarak cevabı buluruz. Her tarafı 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman 21 bölü 10 bizim cevabımızdır.
Şimdi burada ilk olarak üstte ve altta payda eşitleme işlemlerini yapacağız. Bunu 5 ile, bunu 4 ile, bunu 5 ile, bunu 4 ile çarpıyoruz. Yazalım. Bir de 2 ile bu 5'i toplarsak 7 olduğunu yazabiliriz. Artı üst taraf 5 bölü 20 artı 4 bölü 20. Alt taraf 5 bölü 20 eksi 4 bölü 20. 7 artı üst tarafı topladığımız zaman 9 bölü 20 yapar. Yazamadık. Alt taraf ne yapar? 1 bölü 20 yapar. Şimdi 7 artı 9 bölü 20'yi aynen bırakıyoruz. 1 bölü 20'yi ters çevirirsek 20 bölü 1 olur. Tak tak bunlar gitti. 7 artı 9'dan cevabımız 16 olarak gelmiş olacaktır. Geldik 5. sorumuza. 2 ile 1'i çarptık. 2, 1 çıkarttık. Burası 1 bölü 2 oldu. Alt tarafta bölü 2'si var. 1 bölü 2 bölü 2'yi ters çevirirsek 1 bölü 2 ne oldu? 1 bölü 4. Neresi 1 bölü 4 hocam? Şurası. Sonra üst tarafta ne var? 1 eksi 1 bölü 4 bölü paydamda 2 ile 1'i çarptım. 2 1 eklersem 3 bölü 2 olur. Eşittir. 4 ile 1'i çarptık 4. 1 çıkarttığımız zaman 3 bölü 4 yapar. Paydamda da 3 bölü 2 var. 3 bölü 4'ü aynen yazdım. 3 bölü 2'yi ters çevirip çarparsak 2 bölü 3. Tak tak 3'ler gitsin. 2'ye 2'ye böldük 1. 4'ü 2'ye böldük 2. Üst tarafta 1, alt tarafta sadece 2 kaldı. Cevap 1 bölü 2 olmuş olacaktır. Geldik 6. Alıştırmamıza. 4 ile 1'i çarptım 4, 1 eklersek arkadaşlar 5 bölü 4 olur. Ana kesir çizgimizin üstünde 1 var. Burası 2. Şimdi 2 artı 1'i aynen yazdık. 5 bölü 4'ü ters çevirirsek 4 bölü 5 oldu. Eşittir. 2 artı 4 bölü 5'tir. Burada 2 ile 5'i çarptığımız zaman 10. 4 eklersek 14 bölü 5 benim cevabımdır. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Hemen ayrı ayrı yapalım. 2 ile 1'i çarptık. 2, 1 eklersek buraya 3 bölü 2 bölü 6'a bakalım. 4 ile 1'i çarptık. 4, 1 eklersek 5 bölü 4 bölü. Sonrasında 1 bölü 1 ile 1 bölü 3'ü toplarsak 3 ile 1'i çarptık. 3, 1 eklediğimiz zaman 4 bölü 3. 6 ile 1'i çarptık. 6, 1 ekledik. 7 bölü 6 oldu. Şimdi ayrı ayrı yapalım. 7 bölü 2 çarpı 5 bölü 4'ü ters çevirirsek 4 bölü 5. Burayı bölü gösterdik. 4 bölü 3 çarpı 7 bölü 6'yı ters çevirdik. 6 bölü 7. Burayı çarpalım hemen. 28 bölü 10 bölü 24 bölü 21 eşittir.
28 bölü 10'u aynen yazdık. Sonra çarpı diyeceğiz. 21 bölü 24 diye yazmış olacağız ve sonucu tamamlayacağız arkadaşlar. 24'ü 2'ye bölersek ne yapar? Hatta 4'e bölelim. 6. 28'i 4'e böldüğümüz zaman 7. Üst tarafı 21 ile 7'yi çarptığımız zaman veya çarpmadan bir sadeleştirme daha yapalım. 6'yı 3'e böldük 2. 21'i 3'e böldük 7. Üstte 7 çarpı 7'den 49 var. Alt tarafta 10 çarpı 2'den 20 olmuş olacaktır. Şimdi geldik diğer bir sorumuza. Burada arkadaşlar 1 bölü 1 bölü 4 artı parantezi açabiliriz. 2 bölü 3 bu artı içeriye dağıtıp eksi 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 12 varmış. Şimdi alt tarafın paydayı eşitliyorum arkadaşlar. Bunu 3 ile, bunu 4 ile, bunu 3 ile çarpıyorum. Sağ tarafta da bunu yazacağım. 3 artı 8 eksi 9 bölü 12. Ne yapar burası? 11. 9 çıkarttığımız zaman 2 bölü 12 sadeleştirdik. 1 bölü 6. Şurası matematiksel işlemler sonucu 1 bölü 6 geliyor. Eşittir. 1'i aynen yazdık. 1 bölü 6'yı ters çevirdik. Çarpı 1 bölü 12'yi aynen yazıyoruz. 12 ile 6 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Üstte 1, altta 2 vardır. Cevap 1 bölü 2'dir. Geldik bir diğer sorumuza. 4 ile 2'yi çarptık 8. 3 eklersek arkadaşlar 11 bölü 4 oldu. Ana kesir çizgimizi çizdik. 4 ile 2'yi çarptık 8. 1 çıkartırsak burayı 7 bölü 4 bulduk. Üst tarafta 1 olduğu için ben bunu ters çeviririm. 2 eksi 1 çarpı 4 bölü 7. Buradan 2 eksi 4 bölü 7 oldu mu? Oldu. 7 ile 2'yi çarptık 14. 4 çıkartırsak 10 bölü 7. Burada bölü 11 bölü 5 var. Yazalım. 11 bölü 4'ü aynen yazdık. Çarpı bu bölü olduğu için ters çevirdik. 7 bölü 10. Çarpı burası da bölü olduğu için ters çevirdik. 5 bölü 11. 11'ler gider. Burada 10 ile 5'i sadeleştirirsek 1'e 2. Üst tarafta 7 kaldı. Alt tarafta 8. Cevap 7 bölü 8'dir. Geldik bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Burada 3 ile 1'i çarptık. 3, 1 çıkartırsak 2 yapar. 2 bölü 3. Sonrasında burada 3 ile 2'yi çarptık. 6, 1 çıkarttığımız zaman, 1 topladığımız zaman ne olur? 7 bölü 3 olur. Burada 1 artı var, çarpı. 4 ile 1'i çarptık. 4, 3 çıkartırsak bundan 1 bölü 4'te bunu yazdık. Eşittir.
Şimdi 1'i yazdık. Buna işlem yapmıyoruz başlangıçta. Artı 2 bölü 3'ü aynen yazıyoruz. Çarpı 7 bölü 3'ü ters çevirirsek 3 bölü 7 çarpı 1 bölü 4'e çarpım olduğu için aynen yazdık. Tak tak bunlar gitti. 2 ile 4'ü sadeleştirdik 2'ye. 1 artı 7 ile 2'yi çarparsak ne yapar? 14 yaptı. 1 bölü 14 oldu. 14 ile 1'i çarptık 14. 1 eklersek 15 bölü 14 benim cevabımdır. Geldik 11. soruya. 4 ile 1'i çarptık 4, 1 eklersek 5 bölü 4 oldu. 4 ile 1'i çarptık 4, 1 çıkartırsak burası da 3 bölü 4 oldu. 3 bölü 4'ü ters çevirirsek 4 bölü 3 olur. Yanında da artı 1'i var. Tak tak bunlar gitti. 1 artı 5 bölü 3 olur. 3 ile 1'i çarptık 3, 5 eklediğimiz zaman 8 bölü 3 aranılan cevaptır ve geldik son soruya. 3 ile 1'i çarptık 3, 1 çıkartırsak hop burası 2 bölü 3 oldu. Payda da 3 var, bunu böleceğiz. Bölerken ters çevirip çarptık 1 bölü 3'ü. 2 bölü 9 oldu. Şimdi 1 eksi 1 eksi 2 bölü 9. 3 ile 1'i çarptık 3, 1 eklersek burada 4 bölü 3 oldu. Çarpı 3. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman 9 ile 1'i çarptık 9, 2 çıkartırsak ne yapar? 7 yaptım. 1 eksi 7 bölü 9 çarpı 4 bölü 3'ü de ters çevirelim arkadaşlar. 3 bölü 4 olsun. Çarpı 3. 3 ile 3'ün çarpımı 9, bu 9'u yok etti. 1 eksi 7 bölü 4 kaldı. Bunun payda gizli 1 var. Hemen bunu eşitleyelim 4 ile çarpıp. 4 eksi 7 bölü 4 yapar. 4'ten 7 çıktı mı eksi 3 bölü 4 benim aradığım cevaptır arkadaşlar. Bu şekilde bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.